Tekrar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz bir arabayla yarışıyoruz. Pagani Zonda R. 800 beygirlik güce sahip arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi yarıştığımız arabalar da inanılmaz. Porsche'ler var, Koenig'ler var. 1500 beygirlik Koenig'le yarışıyoruz. Bakalım ne olacak. Yine dağ yollarındayız. Görüyorsunuz ne kadar zorlu bir iş. Yani zaten yol dar, bir sürü araba var. Oo. Oo. Arkadaşlar gerçekten kötü başladık. Bakalım nasıl gidecek bu iş. Evet, 4 tur atacağız. İnşallah yarışı bitirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yılan gibi kıvrılıyoruz yollarda. Porsche'yi geçtik. Koenig'e birine evet. Toslayı verdik önden. Sürati görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 300 küsurla gidiyorum ama tabii Koenig'ler inanılmaz gittiği için mesafeyi açıyorlar. Onları geçmenin tek yolu malum virajlarımız. Çünkü virajda ben manuel fren kullandığım için daha hızlı gidiyorum onlardan. Ama gördüğünüz gibi şurada. Ama tabii kayma oranım da çok daha fazla artıyor. Ama virajda da geçemezsek biz bu arabaları hiçbir yerde geçemeyiz. 800 beygir çok güzel ama öndeki araba 1500 beygir ya da 1300 beygir. Baksanıza nasıl açıyor arayı. Yani 300'e gidiyorum, adama yetişemiyorum. Ama işte virajda yine kaydık. Yapacak bir şey yok. Ops, yine kaydık. Login F'sini nasıl geçeceğim ben? Şurada evet geçmeyi umuyorum derken yine kaydım ama burada geçtim. Şimdi burada da şu dönüşte bunu geçeceğim. Evet. Kaydım ama geçtim, evet. Ama arkadan yılan gibi geliyor arkadaşlar, bakar mısınız? Nasıl geliyorlar? Yine de fena değil. Bu kadar güçlü arabaların içinde şu anda dördüncüyüz. Bakalım.
Şimdi bu tur önemli arkadaşlar. Üçüncü tur. Ya burada bir iki araba daha geçebilirsem o zaman birincilik şansımız olabilir ama gerçekten çok zor. Bakalım. Bu arada yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. İyi ki geliyorsunuz arkadaşlar. Hep beraber büyüyelim. Yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar var. Eksik olmayın. Canlı kaydettiğim için ve aynı zamanda oynayıp konuştuğum için bazen saçmalıklar yapabiliyorum. Lütfen affedin. Sonuçta amatörce bir şeyler yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hala dördüncüyüz ya. Ne olacak bu iş böyle? Şurada belki biraz daha yakalar mıyız? Şunu da bir yakalasam şurada diyecekken. Koenig, yani nasıl bir arabasın sen? Ömrümü yedin. Yine camımız kırıldı. Şuraya bakın arkadaşlar, 350 ile gidiyorum. Yakalamak mümkün değil. Şurada bir kestirme var. Şimdi bir kestirmeden ineceğim şurada. <laughs> Bu biraz minik hile gibi olsa da yapacak bir şey yok. Bari üçüncü olalım yani. Benim bunu geçmem lazım. Koenig seni yine hafif kaydık. Şimdi düzlükte yine açıyor arayı. Yani Nitron falan olsaydı keşke, Need for Speed'deki gibi. <laughs> Nitro'yu. Hadi bakalım şurada. Kayma, kayma. Yine kaydık arkadaşlar maalesef. Ama hayatın gerçeği de bu, oyun da olsa yani öndeki arabalar çok güçlü olduğu için yani biz 800 beygir, adam 1300 beygir, neredeyse bizden bir misli daha güçlü. Biz ne yapabiliriz? Şurada vallahi vurdum vurdum. Oo, büyük kazalar oldu ama geçtim. En azından üçüncü olduk arkadaşlar. Tabii şimdi Koenig arkadan gazlayıp gelecek. Buyurun, nasıl geliyor bakar mısınız? Yılan gibi geliyor. Oo. Önünü keseceğim. Önünü keseceğim, başka seçenek yok. Üçüncülüğü kurtarıp kupa alalım arkadaşlar. Bu iş böyle olmaz. Hadi bakalım.
Yani aslında biraz da haksızlık var burada. 800 beygirlik arabayı 1300 beygirliklerle aynı klasa koymuşlar. Ne çok bahane ürettim. Neyse yine kupa aldık arkadaşlar. 6,5 dakika sürdü. Ünümüz artıyor biraz. O evet, level atladık ünde. 423'e çıktık. Takip ettiğiniz için gördüğünüz gibi ortalık yıkıldı. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şaşırdım resmen. Evet, 3. olduk. Yorumlarınızın devamını bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve saygıyla kalın.